Son dakika spor haberleri, Trendyol Süper Lig'de kıyasıya bir rekabet içinde olan Fenerbahçe ve Galatasaray transferde bir kez daha karşı karşıya geldi. Kamuoyu tarafından bu ismi alanın çok büyük bir adım atacağı ve ileriye dönük rekor bir bonservis kazandırma ihtimali olduğu yazıldı. Hem Fenerbahçe hem Galatasaray genç oyuncuyu kadroya katmak için temaslara başladı. Genç yetenek için sezon başında da hem Fenerbahçe hem de Galatasaray'ın ilgisi olmuştu. İşte transferin detayları. O isim Can Uzun. Hem Fenerbahçe hem de Galatasaray'ın Can için tüm şartları zorlayacağı iddia edildi. Can Uzun özellikle bu sezon Almanya Bundesliga ikide sergilediği futbolla büyük beğeni topladı. Nürnberg forması giyen on sekiz yaşındaki oyuncu bu sezon tüm kulvarlarda on dokuz maça çıktı. Can Uzun bu maçlarda on bir gol, iki asist üretti. Can Yılmaz Uzun kimdir? on bir Kasım iki bin beş tarihinde Almanya'da dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine Ingolstadt altyapısında başladı. iki bin on dokuz yılında Nürnberg altyapısına geçti. dos mil veintitrés'te takıma yükseldi. Forvet hattında santrfor olarak görev yapan Can Uzun, Türkiye'nin U on yedi ve U on sekiz takımlarında forma giydi. on sekiz yaşındaki genç futbolcunun güncel piyasa değeri ise sekiz milyon euro. Can'ın Alman ekibi ile sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi yedi yılında sona erecek.